Doruk Anaokulu öğrencileri İtfaiye Haftası nedeniyle Elazığ Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nü ziyaret etti.
İtfaiye Haftası sebebiyle Elazığ İtfaiye Müdürlüğü'nün minik misafirleri vardı. Doruk Anaokulu öğrencileri Elazığ Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nü ziyaret ederek merak ettiklerini itfaiye görevlilerine sorup büyük bir merakla dinledi.
İtfaiye giderken e, düğmelere nasıl basıyorsunuz?
Şimdi birazdan çıktığımız zaman göreceksiniz. Ben şimdi birazdan buradan çıktıktan sonra öğretmenlerinizin eşliğinde itfaiye araçlarının sirenlerini açacağız. Sizler de göreceksiniz. Yangına giderken nasıl gidiyorlar diye.
Kötü gider.
Tabii sen de sor.
Üstteki lambaları nasıl açıyorsunuz?
Anlamadım.
Üstteki lambaları
Sirenleri. Sirenler mi? İçeride bir düğmesi var. Şimdi birazdan şoför amcalar size gösterecekler. Düğmeyi açtığın anda tabii yangına giderken. Öyle her zaman açma yok. Yangına giderken o düğmeyi açtığımız zaman hem siren çalar, çevredeki herkes bilirler ki itfaiyeci amcalar yangına gidiyorlar. O yüzden herkes yolları açarlar, sağa çeker dururlar. İtfaiyeci amcalar da en kısa yoldan yangınlara müdahale ederler.
Sorularına cevap alan minikler öğretmenleri gözetiminde itfaiye araçlarını inceleyip meraklarını gidermeye çalıştı.
Ege sen de geç. Tek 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 hepiniz bineceksiniz, acele etmeyin. Binsin. Geç bakalım.
Tamam, şimdi bunlar beraberler.
Tamam.
Amcaya bak, amcaya bak. Fotoğraf çekiyor.